İsrailoğulları M.Ö. 1200'lü yılların başında 12 kabile halinde Kenan bölgesine yayılan ve İbranice konuşan bir etnik dinsel grup olarak tarih sahnesine girdiler. Bu 12 kabile M.Ö. 1050 yılında birleşerek 1. İsrail Krallığı'nı oluştursa da bu krallığın ömrü uzun olmadı. 930 yılında krallığın ikiye bölünmesiyle kuzeyde 2. İsrail Krallığı, güneyde ise Yehuda Krallığı kuruldu. Bu videomuzda sizlere Antik İsrail tarihini en anlaşılır bir şekilde anlatmaya çalıştık. Videoya geçmeden önce beğeni tuşuna basarak bizi desteklemeyi unutmayın. İyi seyirler. İsrailoğullarının soyunun nereden geldiği tarih bilimi açısından tam olarak bilinmese de modern bilim, İsraillilerin yerli Kenan halkıyla Sami ırkının karışımından meydana geldiğini savunmaktadır. İsrailliler ise soylarının Yahudiliğin atalarından olan Hazreti İbrahim, onun oğlu İshak ve onun oğlu Yakup'tan geldiğine inanmaktadırlar. Hristiyanların kutsal kitabı olan İncil'de bu üç isimden din büyüğü olarak bahsedilirken, Müslümanların kutsal kitabı Kur'an-ı Kerim'de ise peygamber olarak bahsedilmektedir. Yazılı kaynaklarda İsrail ismi tarihte ilk kez M.Ö. 1213 ile 1203 yılları arasında Antik Mısır firavunu olan Merneptah'ın bir yazıtında geçmektedir. 1896 yılında bulunan bu yazıtta Kenan bölgesinin yağmalandığı ve İsrail'in harap edildiğinden bahsedilmektedir. Burada İsrail olarak bahsedilen kişi aslında Yakup'tur. Eski Ahit'te anlatılanlara göre Tanrı Yakup'la konuşmuş ve ona "Sana Yakup diyorlar ama bundan böyle adın Yakup değil, İsrail olacak. Ben her şeye gücü yeten Tanrıyım. Verimli ol, çoğal. Senden bir ulus ve uluslar topluluğu doğacak. Kralların atası olacaksın," dedi. Yakup'un toplam 12 oğlu vardı. Bunlar Ruben, Simeon, Levi, Yahuda, Dan, Naftali, Gad, Aşer, İsakar, Zebulun, Yusuf ve Benyamin. Daha sonra oğlu Yusuf'un iki erkek evladı olan Manasse ve Efraim'i de evlat edindi.
Tarihler M.Ö. 13. yüzyılı gösterdiğinde Kenan ve çevresinde şiddetli bir kıtlık baş gösterdi. İsrail bu kıtlıkla başa çıkamayacağını anlayınca Mısır'a göç etmenin en iyi yol olacağını düşündü. Mısır'da İsrail'in en çok sevdiği büyük oğlu Yusuf yaşıyordu. Yusuf henüz küçük yaşlardayken kıskançlık nedeniyle kardeşleri tarafından kuyuya atılmış, sonrasında da ailesi tarafından bir tüccara satılarak Mısır'a köle olarak gelmişti. Ancak rüya yorumlama yeteneği sayesinde kısa zamanda ün kazanarak Firavun 4. Amonhotep'in en yakın dostu olmuştu. Aralarındaki bu dostluk kısa zamanda oldukça ilerledi ve Yusuf, Firavun tarafından tüm Mısır'a hükümdar olarak atandı. Kuraklığın iyice hissedilmeye başladığı günlerde İsrail ve 70 kişilik ailesi Mısır'a ulaşmayı başardı. Yusuf ailesinin Mısır'a geldiğinin haberini aldı ve bu konuyu Firavun'a açtı. Yusuf'a karşı büyük saygı duyan Firavun onun ailesiyle tanışmak istedi. İsrail'le tanışıp bir süre sohbet eden Firavun onları bereketli topraklara sahip Ramses bölgesine yerleştirdi. İsrail ve İsrailoğulları 7 yıl süren kıtlığın en kötü zamanlarında bile burada bolluk içinde yaşadı. Mısır'da kaldıkları süre boyunca çok sayıda mal edinip zengin olan İsrailoğulları mevcudiyetini bir hayli arttırdı. Ancak İsrail burada hastalanarak kimi kaynaklara göre 110 yaşında, kimi kaynaklara göre ise 147 yaşındayken hayatını kaybetti. Bu dönemde kaynaklarda ismi geçmeyen yeni bir Mısır firavunu önce İsrail oğullarını köleleştirdi, ardından İbrani nüfusunun azaltılmasını emretti. Bu emre göre yeni doğacak olan tüm erkek çocukları Nil Nehri'nde boğulacaktı. Levi'nin erkek çocuğu olarak dünyaya gelen Hazreti Musa da bu emre göre öldürülecekti. Ancak annesi onu hasır bir sepetin içine koyarak Nil Nehri'ne bıraktı. Eski Ahit'te anlatılanlara göre Mısırlı bir aile tarafından bulunup evlat edilen Hazreti Musa, erişkin yaşlara geldiğinde Mısırlı bir tüccarın İsrailli birisini dövdüğünü gördü. Bu duruma kızan Musa kendisine hakim olamayarak tüccarı öldürdü ve Firavun tarafından ölüm cezasına çarptırıldı. Yine kutsal kitap Eski Ahit'te yazılanlara göre Musa, Firavun'un askerlerinden kaçarken Horeb Dağı'na geldiği esnada Tanrı ona şöyle seslendi. Mısır'a dön, aileni esaretten kurtar ve onları vaat edilen topraklara, Kenan'a götür.
Bunun üzerine Hazreti Musa Mısır'a dönüp ailesini de yanına alarak yeniden Kenan bölgesine geldi. Burayı yeniden yurt edinen İsrailoğulları bu kez bölgede sözü geçen bir yapı kurmakta kararlıydı. Yakup'un 12 oğlu ayrı ayrı kendi kabile devletlerini kurarak tüm Kenan bölgesine yayıldılar. Böylece günümüze kadar gelen İsrail devletinin temelleri ilk kez bu 12 kabile devleti tarafından atılmış oldu. Yaklaşık 150 yıl boyunca var olan bu 12 kabile devleti daha sonra tek bir çatı altında birleşerek 1047 yılında İsrail Krallığı'nı kurdu. Birleşik Monarşi ismini de taşıyan İsrail Krallığı'nın ilk hükümdarı Benyamin kabilesinin lideri Saul oldu. Kral Saul'un hükümdarlığı birçok düşmanla, özellikle de Filistin Krallığı'yla mücadele ederek geçti. Yaklaşık 40 yıl hüküm süren Kral Saul, 1010 yılında Filistinlilerle yapılan bir savaşta hayatını kaybetti. Onun ölümünün ardından İsrail Krallığı'nın tahtına oğlu İşboşet geçti. Fakat bu krallık Yehuda kabilesi tarafından kabul görmedi. Çünkü Yehudalılar kral olarak kendi kabilelerinden olan Davut'u destekliyordu. İki taraf arasındaki bu anlaşmazlık kısa sürede bir iç savaşa dönüştü. İlk başlarda İşboşet'in taraftarları daha kalabalıktı. Ancak kısa zamanda Davut'un taraftarları karşı tarafa kıyasla güç bakımından daha baskın hale geldi. 2 yıl süren ve birçok İsraillinin hayatını kaybettiği bu iç savaşın ardından İşboşet bir suikast sonucu öldürüldü. Böylece M.Ö. 1005 yılında İsrail Krallığı'nın 3. kralı Davut oldu. Kral Davut saltanatı boyunca kuzeyde Arami Şam Krallığı, güneyde ise Edom Krallığı'yla mücadele etti. Bugün tüm dinler için kutsal sayılan Kudüs şehri yine onun hükümdarlığı döneminde alındı. Şehri ilk inşa edenler Kenanlı halklardan biri olan Yebusilerdi. O dönem Yebusiler şehre kendi tanrıları olan Salem'in ismini vermişti. Kral Davut ve oğlu Süleyman M.Ö. 995 yılında şehri ele geçirdi ve ismini Yeruşalim olarak değiştirip ülkenin yeni başkenti ilan etti. Tam 35 yıl 6 ay boyunca hükümdarlık yapan Davut, ülkenin topraklarını bir hayli genişlettikten sonra 970 yılında hayatını kaybetti. Onun ardından İsrail'in 4. kralı olarak tahta 14 yaşındaki Süleyman geçti.
Başarılı bir kral olan Süleyman, çevre bölgelerdeki ülkeleri vergiye bağlamak suretiyle emri altına aldı. Diğer taraftan Firavun'un kızını alarak Mısır'la ittifak kurup ülkeyi bu yönden gelecek tehditlere karşı güvence altına aldı. Yalnızca bununla kalmayarak Moab, Amon, Sayda ve Hitti gibi bölgelerin krallarının kızlarıyla evlenerek ülkesine gelebilecek olan tüm tehlikeleri bertaraf etti. Bu evlilik sonucunda hanımlarının sayısı 700'e, cariyelerinin sayısı ise 300'e kadar ulaştı. Onun döneminde İsrail Krallığı refah seviyesinin ve gücünün doruklarına ulaştı. Ayrıca Kudüs'teki ilk tapınak olan Süleyman Tapınağı yine onun döneminde inşa edildi. 40 yıl boyunca hüküm süren Süleyman, 930 yılında 54 yaşındayken hayatını kaybetti. Yerine ise oğlu Rehoboam geçti. Kral Rehoboam, babası Süleyman ve dedesi Davut'tan sonra Davut Hanedanı'na mensup 3. kraldı. Tahta bir kez daha Davut Hanedanı'ndan birisinin geçmesi, kuzeydeki İsrail kabileleri arasında huzursuzluk yarattı. Nitekim çok geçmeden Aşer, Neftali, Zebulun, İsakar, Manasse, Efraim, Dan, Gad ve Ruben kabileleri kendilerine kral olarak Yeroboam'ı seçti. Rehoboam ise yalnızca Yehuda ve Benyamin kabileleri tarafından kral olarak tanındı. Kabileler arasında yaşanan bu anlaşmazlık İsrail Krallığı'nın güç ve toprak kaybetmesine neden oldu. Nitekim M.Ö. 930 yılında krallık kuzey ve güney olmak üzere ikiye ayrıldı. Kuzeyde 2. İsrail Krallığı kurulurken güneyde Yehuda Krallığı kuruldu. Bu bölünmeden sonra Yehuda Krallığı, İsrail Krallığı topraklarını ele geçirmeye çalıştı. Bu yüzden iki krallık arasında uzun bir süre savaş hakim oldu. Kral Rehoboam sınır şehirlerine birçok savunma hattı ve kaleler inşa ettirerek Yehuda'nın işgalini önlemeyi başardı. Ayrıca Mısır Firavunu Şişak ile İsrail Krallığı arasında ittifak kuruldu. Milattan önce 925 yılında Firavun Şişak, İsrail Krallığı'nı desteklemek amacıyla 60 bin atlı asker ve 1200 savaş arabasından oluşan güçlü bir orduyla Yehuda Krallığı'na saldırdı. Doğrudan Kudüs'e girdi ve Süleyman Tapınağı'ndaki tüm altınlara el koydu. Ancak ne Kudüs'e ne de başka bir şehre zarar vermedi.
Buna karşılık Rehoboam ise İsrail'in kuzeyindeki Aram-Şam Krallığı'yla ittifak kurarak kuzeyde yeni bir cephe açılmasını sağladı. İsrail ve Yehuda krallıkları arasındaki bu çatışmalar uzun bir süre devam etti. Arada 40 yıllık bir barış döneminin ardından iki taraf arasındaki düşmanlıklar M.Ö. 830 yılında yeniden başladı. Ancak bu seferki çatışmalar önceki kadar şiddetli değildi. Milattan önce 793 yılına gelindiğinde İsrail Krallığı'nın tahtına 2. Yeroboam geçti. Arkeolojik kalıntılara göre onun saltanat döneminde İsrail Krallığı tarihinin en zengin dönemini yaşadı. Krallık yaklaşık 350 bin kişilik nüfusuyla bölgenin en yoğun yerleşimi haline geldi. Bu zenginlik zeytinyağı, şarap ve muhtemelen at ticareti üzerine kurulmuştu. Yine arkeolojik çalışmalara göre M.Ö. 760 yılında bölgede büyük bir deprem yaşanmış ve İsrail Krallığı bu depremden oldukça etkilenmişti. Jeoloji profesörü Stephen Austin'e göre bu deprem 7.8 ile 8.2 büyüklüğündeydi. Hem İsrail Krallığı'nda hem de Yehuda Krallığı'nda birçok yapının yıkılmasına ve çok fazla sayıda insanın hayatını kaybetmesine neden olmuştu. Milattan önce 732 yılına gelindiğinde Aramişam Kralı Rezin'le müttefik olan İsrail Kralı Pekah, Kudüs'ü ele geçirmek için saldırı planları yapmaya başladı. Yehuda Kralı Ahaz bunun haberini alarak Asur Kralı 3. Tiglat-Pileser'den yardım istedi. Ordusunun başında İsrail'e gelen Asur Kralı önce tüm şehirleri yağmaladı, ardından İsrail Krallığı'na son verdi. Böylece 2. İsrail Krallığı M.Ö. 720 yılında tarihin tozlu yaprakları arasındaki yerini almış oldu. Bu dönemde Asur Krallığı'ndaki bir kanuna göre işgal edilen bölgenin halkı Asur'un çeşitli yerlerine gönderiliyor, onların yerine ise Asur halkı yerleştiriliyordu. Bu kanuna göre on binlerce İsrail vatandaşı yerlerinden edilerek Asur Krallığı'nın çeşitli yerlerine sürgün edildi. Geri kalan İsrailliler sürgün edilmek korkusuyla Yehuda Krallığı topraklarına göç ettiler. Asur Kralı Tiglat, haraç vermesi koşuluyla Yehuda Krallığı'nı işgal etmeyeceğini bildirdi. Yehudalılar ilk zamanlar bu haracı düzenli olarak ödeyerek Asur işgalinden kurtuldu. Ancak M.Ö. 715 yılında tahta geçen Hiskiya, Mısır'la ittifak kurarak Asur Krallığı'na haraç vermeyi reddetti. Bunun üzerine Asur Kralı Sanherib, Yehuda Krallığı'nın başkenti olan Kudüs'ü kuşatma altına aldı.
Savaşın sonucu hakkında net bir bilgi olmasa da Kudüs Asurlular tarafından işgal edilemedi. Muhtemelen iki devlet arasında yeni bir haraç anlaşması yapılmış olacak ki Yehuda Krallığı bu dönemden sonra Asur Krallığı'nın bir vasalı haline geldi. Milattan önce 609 yılında Asur Krallığı yıkıldı ve onun yerini Babil Krallığı aldı. Yehuda Krallığı ise 605 yılından itibaren Babil'in vasal ülkesi oldu. Bu dönemde Yehuda'nın kralı Yehoyakim, Babil'in kralı ise 2. Nebukadnezar'dı. İki kral arasındaki ilişkiler ilk başlarda iyiydi. Ancak bir süre sonra vergi konusunda anlaşmazlıklar başladı. Bu anlaşmazlıkların sonucunda Babil kralı 2. Nebukadnezar, M.Ö. 599 yılında Kudüs'ü kuşatma altına aldı. Bu kuşatma sırasında Yehuda kralı Yehoyakim hayatını kaybetti ve şehir M.Ö. 597 tarihinde düştü. İkinci Nebukadnezar Kudüs'ü baştan aşağıya yağmaladı ve yaklaşık 10.000 Yehuda vatandaşını Babil'in çeşitli yerlerine sürgüne gönderdi. Ancak Yehuda'yı tamamen işgal etmek yerine Kral Zedekiyah'ı atayarak vergi almaya devam etti. Kral Zedekiya bir süre sonra Babil kralına olan bağlılığını sonlandırdı ve haraç ödemeyi reddetti. Bunun üzerine Nebukadnezar Kudüs'ü ikinci kez kuşatma altına aldı. Yaklaşık 3 ay süren bu kuşatmanın ardından Kudüs nihai olarak düştü. Tüm Yehuda halkı Babil'in çeşitli bölgelerine sürgüne gönderilerek tamamen dağıtıldılar. Böylece Yehuda Krallığı M.Ö. 587 yılında tarihin tozlu yaprakları arasındaki yerini almış oldu.